Herkese Farming Simulator 25'ten yeniden selamlar. Kinlaig'de Highland and Fishing haritasında yeni bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler. Hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz üzere bir önceki bölümde limandan toplu bir sevkiyat gerçekleştirmiştik ve tekneyle baya büyük bir balık transferi gerçekleştirmiştik akuakültürlerimize. Şimdi o devamında kalan balıklarımız vardı. Ben onları da gemiye hazırladım arkadaşlar. Bugün onları da götüreceğiz. Ondan hariç ben bayağı bir balık sattım. Bayağı da uzun bir ara verdik. Yani bu videonun devamında, yani yeni bölüm aralığı uzun oldu. Sebebi de şu, ben 2-3 sezon boyunca gerekli mahsulleri ektim. 2 tane fabrika aldım. Bu fabrikaları doldurdum. Bu aşamaya gelmesini beklediğim için yavaş ilerlemesini biraz daha hızlandıralım diye bu şekilde kendim ilerleyip sizler için hazır hale getirdim. Şimdi balık çiftliğinin oraya bir inelim arkadaşlar şuradan hemen. Evet, balık çiftliğinin oradayız. Dediğim gibi ya burayı biliyorsunuz zaten, burada artık yani şu alabalıklar, büyütülmüş alabalıklar en azından şurada artık çıkanlar çıktı. Bu balık evlerinde yem kalmadı. Yemler için dediğim gibi ben fabrikaları kurdum. Yani önümüzdeki yağ fabrikasını kurdum. Hemen yanına tahıl değirmenini kurdum. Bunların içlerini doldurdum. Yani 2-3 sezon boyunca ben sürekli olarak mahsul ektim, biçtim. Sürekli aynı işlemi tekrarladım. Hatta soya da var. Diğer balık fabrikasında soya da var. O yüzden zaten bu bölüm aralığı bu kadar uzun süre gelmedi arkadaşlar. Biraz hazır hale gelmesini istedim açıkçası. Şimdi şu fabrikaların arkalarına bakalım. Çıkmış mı? Ben depolanıyor yap demiştim ama. Oo evet, çıkmış. Çıkmış da yani daha da yani yeni sayılır aslında. 2 tane kanola yağı çıkmış. İçeride 91 ton var. Neredeyse fulllemişim bakın burayı. Un ne durumda? Un 4 tane çıkmış. Kapasite 126 ton, 89 ton unun, yani daha doğrusu buğdayım varmış. Burada da un devam ediyor. Peki bu balık fabrikasına bir gidelim. Balık fabrikasında, balık yem fabrikasında daha doğrusu ne durumdayız? Ha, burada da bir tane yem çıkmış. Unum bitiyor. Yani ben normalde bunları aslında şey yapacaktım. Çok da çıkmamış görüyorsunuz. Şimdi zaman ilerledikçe çıkar ama ben aslında taşımayacaktım da sizler görün diye o fabrikalardan çıkan paletleri o şekilde ayarladım. Normalde dağıtılıyor yapsaydım bu fabrikaya direkt onlar kendisi transfer edecekti. Sizlerin görmesi adına bu şekilde ayarladım. Şimdi en son bölümde bir arkadaşımız yorumlarda şey yazmıştı. Şuradan hızlıca geçelim. Bu akuakültürleri koymadan önce F tuşuna basarsan onları daha çok kapasitesini arttırarak ayarlayabiliyorsun diye bir yorum yazmıştı. Ben de tabii ki bölüme başlamadan önce baktım. Evet, akuakültürler ayarlanıyormuş. Kendisine de buradan güzel yorum için teşekkür ederim ayrıca. Şimdi onu ayarlayacağım.
Yani onu tekrardan yapacağız. Bir tane daha alacağız ve uzunlamasını olacak bu sefer. Şimdi göreceksiniz. Paramız da hemen hemen aynı kaldı. 317 bin. Biraz balık satmıştım bu aquakültürlerden de. Biraz daha birikti üstüne. Yani onlardan gelen parayla aslında biz bu işleri yaptık. Şimdi burası bayağı bir dolu. Yani bayağı dolu. Görüyorsunuz. Ben tekneyi fullledim. Bu arada en son o balık grubu vardı ya. Ondan kalan balıklar bunlar. Yani ben balık evlerine bir daha hiçbir şekilde balık yemi üretemedim, veremedim. Ondan sonra bu şekilde oldu. Yani şu gördüğünüz yer burası 122 ton mu? Şimdi 122 ton küçük somonum var. 20 ton yemim var. Marketten bunları almak zorunda kaldım, balık yemlerini. Küçük alabalığında 12 ton o çiftlikte kalanı getirdim. Şimdi bu tekneyle zaten gideceğiz de şöyle çalıştıralım tekneyi. Şu rampayı kaldıralım. Şimdi görüyorsunuz burada baya baya dolu teknemiz. Ağzınaca balık yığılı, yani hiçbir şey kalmadı. Baya saatlerimi aldı ya bunları buraya dizmek. Uğraştırdı baya bir. Şimdi şuradan P'ye gelelim, markete. İnşaat menüsüne girelim. O arkadaşımızın dediği olaya bakacağız şimdi bugün. Şimdi burada iki tane akvakültürümüz vardı biliyorsunuz. Bakın buraya dizilmiş. Ya bir kısmını sattım ön taraftan. Hatta kaç, bir tur mu? İki tur mu? Satışı oldu zaten. Bu ikinci turlar yani bir daha birikenler ama buralarda artık balıklar bitmek üzere zaten. Balık ve yem kalmadı. Şimdi o arkadaşımızın dediği şey üzerinden gideceğim. Aquakültürde bakın. Evet bak F'ye özelleştir. Ya ben bunu görmedim işte. Yani o arkadaşımıza teşekkür ederim. O diyene kadar görmedim. Evet bakın. Evet düzen 1-2 diyor. Bakın. 2'de 2 diyor. 3'te 2, 4'te 2. 4'te 2'ye kadar gidiyor. Nasıl oluyor? Bir dakika. Niye böyle oldu? Üst üste geldi. Hah. Tamam, ESC'ye basacağım. Oo, baya baya büyükmüş ya bu. Bir şey değil mi? Bu acayip büyükmüş. Şöyle mi koysam? Ya şu uzunluk kapasite şey olarak muhtemelen aynı. Yani şu çıkarttığı sarı alan aynı ama kendisinin kapasitesi, şuna bak ya. 2, 4, 6, 8 tane şey var ya. Baya baya büyükmüş ya. Nasıl olacak? Şuraya mı? Şöyle mi? Şu duvarlar kayboluyor. Onların kaybolmaması lazım. R ile hizalamayı açtım. Tekrar. Hah. Şimdi şunu şöyle yapsak mı diye düşünüyorum. Buraya tekneyle girmesi zor olabilir. Şöyle mi yapsak diyorum. Tam limanın karşısına mı koysak? Ya aslında bu buraya koyulabilir biliyor musunuz? Yani şu taraflara gidemeyeceğiz zaten. Alan kısıtlı diyecek. Bir tanesini buraya atalım. Böyle hani başka atar mıyım ya da ileride başka olursa şöyle mi yaparız? Ya da bir dakika şöyle mi yapsak ya? Bence şöyle yapalım ya. Tamam, bence böyle iyi. Şöyle hizasına da bir bakayım üstten, yani karşıdan.
Hop. Vallahi kurduk. 117.000 para kaldı. Bayağı devasa tesis kurdum. Şimdi bu devasa tesise balıkları vereceğim. Artan olursa yine eski işletmelere de dağıtacağım. 20 ton yemi ben şu eskilere göre hesaplayıp almıştım arkadaşlar. Şimdi eskilere göre hesapladık. İşler karıştı. Zaten 20 tondan fazla da yem yok elimde. Şimdi şuradan hemen dönüşümüzü alalım. Şöyle teknemizle dönelim. Bu devasa aquakültür tesisine bir gidelim. Şu haritayı da kapatabiliriz. Bakın vinci bu şekilde X'e bastığınızda, yani bu oturduğunuz yerden de kontrol edebiliyorsunuz bu arada. Tekrar X'e basınca da şöyle kapanıyor. Yani tekneyi sürerken de X tuşuna bastığınızda direkt vinci açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oralarda muhtemelen balık kalmadı. Ya ben baktığımda en son çok azdı oraların balıkları ama şimdi bizim önceliğimiz şura. Ya aslında şuralara bir fullesem iyi olur ya. 10 ton balık alıyor. Bence önce şu küçüklere verelim. Ama yemleri de kalmamıştır oranın. Neyse. Dur şimdi bir dakika, şuranın kapasitesini merak ediyorum. Oraları sonra hallederiz. Oralarda zaten elimizde hali hazırda az da olsa yetişmiş biraz balık var. Şimdi balık fabrikasını da artık aktif çalıştıracağız. Şu bizim iki fabrika üretim yapsın. Unla yağı oraya götürür bırakırız. Artık balık yeminden yana da sıkıntımız olmayacak. Şimdi Nisan ayını bekleyeceğim. Nisan ayında soğan ekeceğim artık. Bayağı bir biz işte arpadır, buğdaydır, kanoladır vesaire derken onları o şekilde yaptık. Bu tesis bayağı büyük ya. Bunun kapasitesi de büyüktür. Yani kapasite farkı çok çok bariz şekilde vardır. Bu 8'li arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı fark edecektir. Şöyle yaklaşıp da şurada durursak tamam. Durdurabilirsem. Hadi bakayım dur. Durması lazım bir yerde. Şu an benim istediğim açıda. Heh, tamam durdu. Gayet de güzel durdu hem de. Şuna bak ya. Sadece 122 ton somon var. Tekrar bakalım stoklara. 12 ton alabalık, 20 ton da yem var arkadaşlar. Şuna bakın. Yani kapasite artık elimde kalan bütün balıkları getirdim ben bu araya. Hiçbir şey kalmadı. Sıfırladık balıkları. Buranın kapasitesi. Evet şöyle R'ye bastığımda çıkacak. 40 ton. Güzel. Bakın en büyük olanın 4x2 yaptığımız en büyük olanın 40 tonmuş. 40 40 40 şeklinde. Bu gemi zaten burada bayağı kalacak. Yani 20 ton yemi de hatta komple buraya vereceğim. Sonradan yem ürettiğimizde yine getirir veririz. Şimdi şu vincin başına bir geçeceğiz de. Vinçten önce şu ilk kayışları bir Şu tamam, şurayı çözmüş mü oldum? Hepsini çözmüş oldum. Yani ben bu vinç sistemini daha önce göstermiştim ama tekrardan şöyle yeniden izleyen arkadaşlar için göstereyim. Bu vinç sistemi bayağı basit. Yani hepsini indirmeye göstermeyeceğim. Zaten burada hepsini vermeyeceğim. Malumunuz 40 ton burada sadece bizim şu anda verebileceğimiz bir kapasite mevcut. Yani 10 tondan nazaran daha daha iyi bir kapasite tabii ki. Şu öndeki vatandaşlardan birini alalım. Hop. Bu böyle zaten ben bunu daha önceki bölümlerde göstermiştim. Vinci kullanmayı da unuttum ha bu arada. Nasıl kaldırıyorduk? Ha, şöyle kaldırıyorduk. Şöyle uzatıyorduk. Yani mouse'la kontrol yapıyorsunuz zaten. Yani tamamen mouse ile kontrol ettiğimiz bir sistem var. Öyle biraz sallayacağım ama önemli değil. Yani bu verme işlemi uzun sürecek arkadaşlar. Ben o yüzden hepsini göstermeyeceğim burada. Artık ben bunu defalarca gösterdim size. Şimdi bir tane daha yem alalım. Ondan sonra ben hemen burada 40'ar tonluk kapasiteyi vereyim. Ondan sonra devam ederiz. Hop, arkadakini aldık. Tamam, önemli değil. Arkadaki olsun. Biraz karışacak burası. Oo. Tamam. Ben iyice karman çorman ettim. Hoppala. Hadi. Haydi bak. Hochbergman'a dalınca unutuyoruz. Bak Hochbergman bir başka şimdi. Hochbergman'a dalınca vallahi unutuyoruz ama bu seriyi devam ettireceğim arkadaşlar. Yani Hochbergman tabii ki çok çok önemli ama bu seri de önemli. Çünkü yeni bir harita. Şimdi bunu da devam ettireceğiz o yüzden. Şunu ne oldu şimdi? Bir şey oldu. Ben hala yapamadım. Karman çorman oldu arkadaşlar. Tamam, ben burayı ben toparlayayım arkadaşlar. Hızlıca verelim, bitirelim. Devam ediyoruz. Bütün somon, yani 40 ton somon daha doğrusu ve kalan alabalıklarla 20 ton yemi verdim. Tamamen burayı doldurdu. Şimdi R tuşuna basacağız. Burayı etkinleştireceğiz. Buranın kapasitesinin fazla olması çok iyi. Sağ olsun bir arkadaşımızın yazdığı yorum sayesinde bunu da öğrenmiş olduk. Burada hemen bunları etkinleştir diyeceğim. Yani bir dahaki bölüme böyle toplu bir büyük bir balık satışı yapmış olacağız. Bu bölümde yine biraz daha balığa odaklı gideceğim. Yani fabrikalarda şu fabrikaların ikisi eğer ilerlerse şuraya yani kalan un ve yağı taşıyacağız. Sonrasında ben artık dağıtılıyor yapacağım modu, o kendi kendine gidecek oraya. Ama burada artık üretim başladı. Şimdi diğer tesislere geçeceğim. Şu kalan balıkları hemen vermek için. Şurada ya sadece somon vardı elimde hani. En azından o somonu diğer tesislere geçip verelim arkadaşlar. Hemen şuradan yan tarafa. Yani bu bölümde göstereceğim Çok büyük bir böyle değişiklik yok. Bu tesisi kurduk. Fabrikaya yağ ve un taşıyacağız. Tamamen burada bir balıkçılık odaklı yine gittiğimiz bir bölüm olacak. Ama söylediğim gibi arkadaşlar, çiftlikte bazı değişiklikler var. Onları da göstereceğim sizlere. Buradan özellikle bilerek başladım. Şu tesislerimize de geçelim. Bakın 82 tona düştü. Biliyorsunuz 200 ton civarı bir balık üretmiştik. Çok büyük bir rakam bu. Ve buraya artık yetmiyor. Yani yemleri artık fulllediğimde full kapasite. Hatta sonradan bu ikisini yıksak mı diye de düşünmedim değil bakın. Hiç bu balıkları vermeyip yıkıp satıp bunun aynısından bir tane daha karşısına mı kursak diye düşünüyorum aslında. Yani bu küçükleri şu büyük balıkları alıp gitsek mi diye düşünmüyor değilim. Yani onları alıp gidersek şayet içleri boş olacak ve biz de en azından şu an yıkarım yapamam ama bir dahaki bölümde en azından mesela buralara da o büyükten kurmuş oluruz. Sonra normal standart tarım ve hayvancılıktan ilerleyeceğiz. Yani bir sonraki hedefim de artık balıkları sattıktan sonra inek olayına girmeyi düşünüyorum. Hatta ya bu tesisteki balıkları alsak da hiç buraları yıkıp sonraki aşamalarda mı bu balık evlerinde kursak diyorum ama burada şimdi halihazırda üretim var ama kaç ton var, ne kadar var onu bilmiyoruz. O yüzden şöyle yanaşalım bir buraya. Şöyle motorumuzu bir durduralım. Şimdi benim burada ne kadar elimde balık var. İçeride ne kadar kaldı? O önemli. İçeride yani balık yemi 10 ton. Balık yemini işte heba etmek istemiyorum. Küçük küçük somon, alabalık bitmiş zaten. Yani balık yemi olduğu için buradan somonları verip buraları da aslında aktif edeyim. Biraz daha üretsin çünkü orası dolu. Aynen biz öyle yapalım. Biz direkt buraya da balıkları verelim. Hatta yan taraftakine de verelim. Burada artık vinç kullanmayacağım arkadaşlar. Burada biliyorsunuz artık vinç olayı bitmiştir. Hemen şöyle elle kaldırmayla hızlı hızlı verelim gitsin. Çünkü zaten buraları defalarca yaptım biliyorsunuz. Burada küçük somonu arttıracağız. Alabalık hiç yok elimizde biliyorsunuz. Alabalık olayı bitti yani. Balık çiftliklerinde üretim yok. Hemen zaten burada 5 kasa 5 kasa verip gideceğiz. Hatta bir iki tane fazla da bırakabilirim yanlarına. Çünkü zaten balıklar bitmek üzere. 8001 diyor. Ha, 8000 oldu. Şu an bunu attığımda tam 10 ton vermiş olacağım. Tamam. Burası tamam arkadaşlar. Ya bunlar muhtemelen kayacaktır öne. Önemli değil. Hemen şuradan tekrar geçelim. O zaten çalışıp üretmeye devam ediyor. Şimdi bir sonrakine gidelim. Bir sonrakine gidelim şöyle. Şimdi Nisan ayında soğan ekmeyi düşünüyorum. Ya soğandan hariç bir şey de ekebilirim. Başka fabrika sistemleri var. Yani bu haritaya özel onları da gösterebiliriz bir dahaki bölüme. Bu bölümü çok uzun tutmayacağım arkadaşlar.
Yani buradaki balıkları bir dahaki bölümde muhtemelen artık şu yeni kurduğumuz şu tesisle beraber herhalde satarız diye düşünüyorum. Şimdi şuna da gidelim. Hemen buna da balıklarımızı verelim. Bunun da balıkları muhtemelen bitmiştir. Çünkü ikisi aynı anda çalışmaya başlamışlardı. Şurayı da halledelim. Motoru kapattım. Şöyle bir çarpacak, duracak ondan sonra zaten. Böyle durunca bir daha bir köpük çıkıyor tekneden. Durduğunu öyle anlıyoruz. Yani bu somonlarla bir süre daha gezeceğim ben bu arada. Çünkü başka türlü şey yok. Yapabileceğimiz bir şey yok yani. Bakın burada da yine aynı şekilde vereceğiz. Artık bunları artık vinçle uğraşmayacağım. Vinci gösterdim defalarca. Şunları hızlı hızlı atalım dostlar. Ne oldu? 7998 dedi. 8000. Bir tane daha palet verdiğimizde şöyle. Yine bu videodan 1-2 gün sonra da Hofbergman'ı tekrardan izlemeye devam edeceksiniz. Hani Hofbergman da gelecek arkadaşlar. Hofbergman'da son hazırlıklar eski haline getirmek için birazcık daha vakti ihtiyacım var. Hala devam ediyorum. Yani en son bıraktığımız versiyon 1.2'den beri toparlamaya devam ediyorum Hofbergman'ı. O yüzden o da bittiğinde çözmüş olacağız sevgili dostlar. Şimdi bunu da verdim. Teknemi burada bırakmak istiyorum. Çiftliğe bir geçelim. Bu arada bu araçları da ben tamirata vermiştim. Bunlar da tamir oldular zaman geçince. Tekrardan çiftliğe gitmeye hazırlar. Evet, çiftliğe geldik. Şimdi bizim burada biliyorsunuz keçi olayına girmiştim. Burada Realistic Livestock'u kullanıyorum bu arada. Yani gerçekçi hayvancılık burada kullanıyorum. Hotbergman'da artık kullanmıyoruz biliyorsunuz. Söylemiştim. Orada kasaphane olayı var. Burada yok. Burada sütü biraz yavaş üretiyorlar. Şu anda ne kadar çıkmış süt? Daha 212 litre olmuş. Yani bu her bir palet 1000 litre oluyor. Burada biraz yapağımız var biliyorsunuz. Çiftlikte ne oldu? Hani şu oyuna ilk başladığımızdaki silo vardı ya arkadaşlar. Şu ev tipi olan. İçine hani arpayı ve buğdayı böyle iki bölüm halinde yapmıştı, hatırlarsınız. İki taneden fazla mahsul almıyormuş. Onu da ben zaten 3. mahsul koymaya geldiğinde anladım. İçindeki mahsulleri aldım, aktarma yaptım. Orayı yıktım. Yani o eski tip siloyu, yani buranın verdiği o bina tipi olan siloyu yıktım. Çünkü dedim ya iki tane mahsul alıyor iki bölmeye. Yani arpa buğday aldı, bitti orası. O yüzden normal bir silo kurdum. Yani oyunun kendi orijinal silosu olan bu siloyu kurdum ben.
Burada da şu anda o ürettiklerimden hariç kanolam var, buğdayım var, arpam var. O yüzden bu siloyu kurdum. Oradaki soğan deposunu yani iptal ettim paketleme yerini. Yani buraya ne kurabilirim diye düşünüyorum aslında. Buraya keçileri büyüteyim diye düşündüm. Yani en azından süt olayını büyüteyim diye düşündüm. Yani bu alanı o yüzden boş tutuyorum. Çünkü o küçük ahır, yani az önce önünde durduğumuz ahır 32 tane hayvan alıyor. Yani orayı belki ileride hiç kullanmayacağım ama şu an için burayı yani nereye kadar yaparım? Belki şu önümdeki şu alana kadar yaparım. Belki de sadece bakın buradan itibaren şöyle şöyle bir alanda keçileri muhafaza edeceğim. Yani keçiler için bu alanı ayıracağım, yapacağım burayı güzel bir şekilde. Tabii şu an paramız yok. Keçi sütünden faydalanacağız. Burada balıkçılık ağırlıklı gittiğimiz bir seri olacak. Biliyorsunuz diğer standart işlerin her türlüsünü Hochbergmann'da fazlasıyla görmüş olacaksınız. Burada özellikle göstermemi istediğiniz yine bir şey varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Yani bölüm sadece benim gidişatıma göre değil, sizlerin istediği şeylere göre de şekillenebilir. Mesela ne var fabrikalarda benim gösterebileceğim? Yani fırını geçelim. Marangoz gibi taş ocağı ve taşçıyı bak. Mesela bu ikisini gösterebiliriz. Mesela şu fabrikanın olayı çok garip. Yani burada su ver diyor. 1x suya 25 büyük taş al diyor. Sonra bu taşçıya git. Yani buradaki büyük taşları ver diyor. 53 büyük taşı ver diyor. 42 kale taşı al diyor. Mesela bu ikisini çalıştırıp kale inşaatına da bakabiliriz bu arada. Yine büyük taştan çatı kiremidi de yapılıyormuş. Yani şuraya su verip bir dahaki bölüme mesela büyük taş üretip o taşları alıp mesela taşçıya götürüp bunu da yapabiliriz. Yani eğer bunu yapmamı istiyorsanız bir sonraki bölümde lütfen belirtin. Onun haricinde burada ekstra gösterebileceğim farklı bir fabrika yok. Yani taş ocağı ve taşçı var. Bir de soğan sebze tesisi var. Ona da Nisan ayında gerekirse tekrardan soğan ekeceğim. Yani burada değişiklik yaptığım bu silo alanı var. Orayı kaldırdığımı söylemiştim. Şu alanı, şu alandaki de neymiş? Hani burada üstü kapalı çatılı bir yer vardı ya arkadaşlar. Ben burayı kök mahsuller için hani depolama alanı zannediyordum. Öyle değilmiş. Burası bildiğiniz banker silosuymuş. Yani silaj deposuymuş. Üstü kapalı, çok garip. Ben onu da kaldırdım. Fazla buraya tekrardan duvar ördüm hatta. Yani buraya tavuk mu koysak diye düşünüyorum. Ya çiftliğin diğer alanlarını da bozmayı düşündüğüm bir yerde yok. Ama şu an tavukları alacak param dahil yok arkadaşlar. Yani burada tavukları koyacak param bile yok benim şu anda. O yüzden buraya böyle şimdilik öylesine bir duvar ördüm aslında aynı duvarda. Yani burada şu kayış sistemlerini tutacağım yine. Biliyorsunuz inek olayını kaldırmıştık. Yani hayvancılığa da, yani inek olayına da sonradan gireriz. Şu anda tarlaların üçü de Temizlendi, ayıklandı, toparlandı. Hiçbir şekilde gerçekçi tarımla alakalı bir uygulama yapmadım. Hasat edildi, temizlendi, taşlarını aldık, toparladık. Taşlarla alakalı çimento fabrikası var. Belki burada onu da gösteririz. Gerçi ben onun için ayrı bir rehber videosu yine hazırlayacağım. Rehber serisini lütfen takip etmeyi unutmayın. Tekrardan şu fabrikalara bir inelim. Yani bir dahaki bölüme şunu gösterelim mi? Şu ikisini. Yani su verip taş üretip sonra o taşı alıp buradan kiremit ve kale taşı üretip o yukarıdaki kale inşaatına girebiliriz mesela. Farklı bir olay bu haritada. Onu görmek isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Şu anda yukarıda tarlalarda yapacağım hiçbir şey yok. Şuraya gelelim. Yani burada yem fabrikasında ne var? Artık un da bitiyor. Yani onu ben dağıtılıyor yapsaydım çok güzel, sorunsuz şekilde olacaktı. Ben dağıtılıyor yapmadım. Farklı bir şey yaptım. O yüzden orada fabrikaların en azından şu arka kısımlarında sadece ne oluyor? Çok gürültülüymüş ya. Sadece çıkıyor arkadaşlar. Unlar çıkıyor. İşte yağlar çıkıyor. Bunlar işte fabrikaya. Şu anda yani az çıktı ama aslında taşınabilir bunlar. Az çıkmasına rağmen alıp götürebiliriz. Şu anda hala kanola ya yağ yavaş üretiliyor. Un biraz daha hızlı üretiliyor bu arada. Yani bir sürede balık üretmeyeceğiz. Soğan hasatını zaten gösterdiğim için soğan hasatını bir daha göstermeyeceğim. Farklı olarak bir şey var mı? Yani o kale muhabbeti, kale taşı muhabbeti fabrikasından hariç. Yani ekebileceğimiz zaten tek farklı üründe burada soğan geldi arkadaşlar aslında. Burada bundan sonra biraz daha oynayış şeklinde ilerleyeceğim. Yani soğan ekersem o fabrikaya tekrardan soğan götürmüş olacağım. Burada kullanılabilir fabrikalarda hemen sebze alan, daha doğrusu sahip olunan fabrikalarda deyip sebze işleme tesisine gelelim, ziyaret et diyeceğim. Biliyorsunuz buraya bir ilkbaharda bir de kışın bir şeyler getirmiştik. Bu arada bu fabrikada çorba vesaire de üretiliyor. Yani sadece soğan çorbası değil, diğer ürünlerden de üretiliyor. Biz burada ne ürettik? Soğan çorbası ve soğan tuzu ürettik. Burada var biliyorsunuz. Soğanlı tuz. Soğan tuzu diye de geçiyor. Aslında doğru adıyla burada çeviri hatası var biraz. Yani bunları ürettim. Bunları satmayacağım henüz. Dediğim gibi bir sonraki bölümde o dediğim taş fabrikasına bakın. Şuradan gidelim. Yani taş ocağına şuradan ziyaret edeyim. Bu taş ocağının fiyatı ne kadar? 235 binmiş bunun fiyatı ya. Şuradan su veriyoruz. Büyük taş üretiyor. Büyük taşlar arıyoruz. Oraya götürüyoruz. Oradan kale inşaatı için malzeme üretiyoruz. Kale inşaatı da yapılabilir yani. Onu görmek adına.
Yani bir dahakine artık 235.000 euroya burayı alabiliriz. Lütfen bununla ilgili yorumlarda fikirlerinizi de belirtin arkadaşlar. Yani şu an için bu bölümde daha fazla gösterebileceğim bir durum yok. Şu anda yine balıkçılık olayıyla, yani aslında bir önceki bölümün devamı niteliğinde bir bölüm oldu bu. Şu anda yapabileceğim hiçbir işlemim yok. Yani tarlaları bekleteceğim. Nisan'da artık dediğim gibi oraya soğan ekeceğim. Soğan hasatını yapıp fabrikayı tekrar dolduracağım. Onu da göstermeyeceğim. Benim bir dahaki bölümde göstermek istediğim arkadaşlar, büyükbaş hayvancılığa normal artık olarak girelim istiyorum. Yani bunun dışında farklı fikirleriniz varsa veya bir dahaki bölümde ne görmek istiyorsanız siz de lütfen yorumlarda bana belirtin arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi özellikle burada artık farklı yapacağım bir iş yok. Bir önceki bölümün devam niteliğinde bir bölüm oldu. Artık bu bölümü burada sonlandıralım arkadaşlar. Hiçbir işimiz yok maalesef bu bölümde. Evet arkadaşlar, bölüm burada sonlandırıyorum. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.